Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü daima. Muhterem Risale-i Nur T V seyircileri, muhterem izleyiciler, takipçiler. Emirdağ Lahikası mektuplarından sekizinci mektuba gelmiştik. sekizinci mektubu mütalaa edeceğiz bu akşam inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi Subhane. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Ve şavirhum fil emr emriyle kardeşim, kardeşlerimle bir meşverete muhtacım. Okuduğumuz ayet-i kerimenin meali, işlerinde onlarla istişare et. Ali İmran Suresi yüz elli dokuzuncu ayet-i kerime. Üstad Bediüzzaman Hazretleri bir ihtiyaç üzerine kardeşlerimle meşveret etmeye, istişare etmeye muhtacım diye bir beyanda bulunuyor. Ne istinaden? Ve şavirhum fil emr ayeti kerimesine istinaden. Bu ayeti kerime mealinde okuduğumuz gibi onların işleri aralarında istişare iledir yahut da işlerinde onlarla istişare et. Peygamberimize hitaben Cenab-ı Hak aynı zamanda bütün ümmete de hitap ediyor. Peygamberimizin bu asırda bir evladı, bir vekili, bir temsilcisi, mür-, mürşit, mürşidi olarak, temsilci mürşidi olarak Bediüzzaman Hazretleri bu ayeti kerimeyi nazara vererek derse başlaması bir ihtiyaçtan kaynaklanıyor. Ve şöyle bir şey hatıra geliyor. Çoğu nur talebeleri bilirler. Peygamberimizin sünnetleri farz, vacip diye, nafile diye sınıflara ayrılır. Öyle anlıyoruz ki bu ayeti kerimenin gereği olan istişare Peygamberimizin farz sünnetidir. İstişare etmek, meşveret etmek farzdır ve sünnet olarak farz sünnettir. Farz namazlarımızı kılıyoruz. Peygamberimizin kıldığı farz namazlar aynı zamanda farz sünnetlerdir. Allah'ın emirlerini yerine getiriyor Peygamberimiz farz olarak. Onlara farz sünnet diyoruz. Burada da bu ayet-i kerimenin gereği olan meşveret, istişare farz bir sünnettir diye anlıyoruz. İnşallah hata yapmıyoruz. Bu farz sünneti tatbik etmek, uygulamak, icraata koymak mecburiyetinde kaldığını ve sizinle bu istişareyi yapmak zorundayım diye bir ifadeyle mektubuna başlıyor Hazretleri. Konu nedir? Şöyle, aziz Sıddık kardeşlerim, şimdi bir emri vaki karşısında bulunuyorum. Bu emri vaki yani beklenilmeyen bir emir, zorlayıcı bir emir karşısında bulunuyorum. Bir emirle karşı karşıyayım. Benden bir şey isteniyor. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Meşveret bu. Benim iaşem için her gün iki buçuk banknot hem yeniden benim için bir hane mobilyasıyla beraber ve istediğim tarzda yaptırmak için emir gelmiş. Emri vaki bu. Benim iaşem için, yani yemem, içmem, geçinmem için bir hane, ücret olarak da her gün iki buçuk banknot, hem yeniden benim için bir hane, mobilyasıyla beraber hem de içindeki bütün ihtiyaç maddeleriyle birlikte, eşyalarla birlikte istediğim tarzda yaptırmak için bir emir gelmiş. İşte istişare edeceği konu bu. Halbuki elli altmış senelik bir düsturu hayatım bunu kabul etmemek iktiza eder. elli altmış seneden beri bir hayat düsturum var, prensibim var. Bu prensibime göre, düsturuma göre bu emri vaki teklifi kabul etmemem gerekir. Peki ne olacak? Bakalım ne karar verilecek? Niye kabul etmek istemiyor Hazretleri? Gerçi Darül Hikmet-i İslamiye'de bir iki sene maaşı kabul ettim. Fakat o parayı kitaplarımın tabına sarf ederek ve ekserisini meccanen millete verip milletin malını yine millete iade ettim. Şimdi eğer mecbur olsam ve size size ve Risale-i Nur'a zarar gelmemek için kabul etsem yine ileride millete iade etmek üzere saklayacağım, zarureti katiye derecesinde kendime yalnız az bir parça sarf edeceğim.
Hazretleri altmış senelik düstur içerisinde devletin parasını, milletin parasını kabul etmemek gibi bir düstur var Üstad Hazretleri'nin. Zaten hayatında karşılıksız hiçbir hediye almıyor. Bir karşılıksız bir ikramı, ihsanı kabul etmiyor. Şimdi de devletin, hükümetin bir emriyle, bir teklifiyle karşı karşıya kalmış. Günde iki buçuk banknot, yani iki buçuk lira diyelim biz ona şimdi. Anlaşılan özellik bakımından, fiyat, piyasadaki para bakımından. O zaman tabii büyük para bu. bu. bin dokuz yüz kırk dörtlü, kırk yedi, kırk sekizli yıllar, kırk dört ile kırk sekiz arasında bir sene bu mektuplar yazılmış. O senelerde bu para büyük para. Eşyasıyla birlikte donatılmış bir hane sana verelim diye teklif geliyor. Bu teklife karşılık Üstad Hazretleri mazide Darül Hikmet-i İslamiye'de iki, bir iki sene çalıştığım zaman bir maaş aldım. Bu maaşla kitaplarımın tabını harcadım. Yine millete meccanen kitapları dağıttım. Yani kendime harcamadım. Millet için, milletin parasını millete harcadım. Eğer böyle bir hane bana verilse, bunun da diyor para verilse, ihtiyacım kadarını kullanacağım, diğerlerini ya millete saklayıp millete iade edeceğim. Bunu sizinle meşveret etmek ihtiyacım var, mecburiyetim var diyor Üstad Hazretleri. Peki, işittim ki eğer reddetsem bu teklifi, bu emrivaki teklifi ters reddetsem, onlar hususen lehimde, onlar hususen lehimde iaşem için çalışanlar gücenecekler. İaşem için benim lehimde olarak çalışanlar bu teklifi reddettiğim zaman gücenecekler. Niye kabul etmedi diye. Ve aleyhimde olanlar diyecekler, bu adam başka yerden iaşe ediliyor. Başka yerden yardım alıyor, destek alıyor, ihtiyaçlarını başka yerden karşılıyor. Bizden kabul etmediğine göre başka yerden bu işini, ihtiyacını karşılıyor. Buna de, destek olan, yardım eden başka eller var diyecekler. Kimler? Aleyhimde olanlar. O bedbahtlar iktisadın harikulade bir bereketini, o bedbahtlar kötü gelecekler, iktisadın harikulade bereketini bilmiyorlar ve iki günde beş kuruşluk ekmek bana kafi geldiğini görmemişler ki bütün bütün asılsız bir evhama kapılıyorlar.
Yani onların teklifini kabul etmesem iaşem, geçimim, yemem, içmem, barınmam için gerekli parayı başka yerden alıyorum şeklinde düşünecekler ve bütün bütün evhama kapılacaklar. Yani daha ziyade benim hakkımda suizanda bulunacaklar, vehime, vehme düşecekler. Beni daha çok efendim e, zanlarında, suizanlarında değerlendirecekler. Hakkımda kötü düşünecekler yani. Peki, ne olacak sonra? O bedbahtlar diyor, bilmiyorlar ki ben iktisatla yaşıyorum. Yani ihtiyacımdan fazlasını kullanmıyorum. Öyle ki ne yapıyorum? Beş kuruşluk ekmek iki günde bana yetiyor diyor. Beş kuruşluk ekmek iki gün yetiyor. Böyle bir iktisat yapan şa- muhterem şahıs elbette ki başkalarının eline bakmaz, başkalarından yardım almaya ihtiyacı yok. Bütün bütün asılsız bir evhama kapılıyorlar. Eğer kabul etsem yetmiş senelik hayatımı, hayatım gücenecek. Bu ehli dünyanın teklifini kabul etsem yetmiş seneden beri karşılıksız kimseden bir şey almadığım için o yetmiş senelik hayatım diyor bana gücenecek. Başka? Ve bu zamandan haber verip tama ve maaş yüzünden bid'alara giren ve ihlası kaybeden alimleri tokatlayan İmam Ali radıyallahu anh dahi benden küsecek ihtimali var. Yani yardımlarını reddetsem ne olacaklar? Daha çok evhama kapılacaklar. Yardımlarını kabul etsem bu sefer yetmiş senelik hayatım bana gücenecek. Ayrıca da diyor, bu zamandan haber veren İmam Ali radıyallahu anh da bana, beni tokatlayacak diyor. Yani benden o da küsecek. Çünkü hırsa kapılan, tamaya kapılan alimlerden bahsetmiş İmam Ali radıyallahu anh Efendimiz. Onlar bir bakıma dinlerini dünyaya satmışlar. Ben de o duruma düşme tehlikesindeyim. Bu duruma göre onların yardımını kabul edersem İmam Ali radıyallahu anh dahi benden küsecek ihtimali var. Ve Risale-i Nur'un hakiki ve safi olan ihlası beni de ihlassızlıkla itham, ittiham etmek ciheti var. Bir başka yön, Risale-i Nur'un hakiki ve safi olan ihlası beni de ihlassızlıkla ittiham etmek ciheti var. Ben hakikaten tahayyürde kaldım.
Enteresan bir durum, zor bir durum. Hakikaten tahayyülde kaldım. Yani ne var? Benim diyor iaşemi temin etmek için bana, bana taraftar olanlar, ben bu yardımı kabul etmesem onlar darılacak. Yine eğer bu yardımı kabul etsem, pardon etmesem, bu yardımı teklif eden ehli dünya sahip başka yerden yardım alıyor diyecekler, hakkımda evham edecekler. Eğer yardımı kabul etsem bir başka yön, başka cihetler de söz konusu. yetmiş senelik hayatım bana küsecek. Ayrıca İmam Ali radıyallahu anh Efendimiz de yine diyor, bu yardımı kabul ettiğim takdirde o da bana küsecek. Başka Risale-i Nur da bana küsecek. Sonra efendim bu cihetlerde ve hatta diyor beni Risale-i Nur ihlassızlıkla itham edecek. Risale-i Nur'un şahsı manevisi. Sen böyle mi olman lazımdı diyecek. Ben diyor bu durumda tahayyürde kaldım. Yani hayrette kaldım. Karar vermekte zorlandım. Ben işittim ki eğer kabul etmesem beni daha ziyade sıkacaklar. Bir başka cihet, bu ehli dünyanın yardımını, hükümetin yardımını kabul etmesem beni daha ziyade, daha çok sıkacaklar. Ve belki Risale-i Nur'un tam serbestiyetine de ilişecekler. Hatta şimdiki tazyikleri beni o iaşe tekliflerine mecbur etmek içinmiş. Hatta şimdiki tazyikleri demek o şartlarda yine hem teklifte bulunuyorlar hem de baskı yap, uyguluyorlar. Sıkıştırıyorlar, gelenle gidenle konuşturmuyorlar, yalnız bırakmıyorlar. Velhasıl kelam her türlü tazyiki, baskıyı uyguluyorlar. Bu tazyiklerin bugünlerde artışının diyor bir hikmeti olarak da bu tekliflerinden dolayı beni efendim sıkıştırıyorlarmış ki teklifimizi kabul etsin. Madem hal böyledir, inne zaruratı tubihul mahsurat kaidesiyle zaruret derecesinde olsa inşallah zarar vermez. Zaruret derecesinde olsa, yani mecburiyet, zaruret, zaruret bir durum sebebiyle olsa o zaman diyor ne yapmaz? Zarar vermez. Zaruretler mahsulatları mübah kılar kaidesince bunların tekliflerini zaruret miktarınca kabul etsem diyor zarar vermez. Fakat ben ne yaptım? Buna rağmen reddettim. Reyinize havale ediyorum. Kimlerin reyine havale ediyor? Kardeşlerinin, talebelerinin reyine, yani kararlarına, düşüncelerine, fikirlerine havale ediyor. Ne diyorsunuz siz bu konuda? Ama ben bu teklifleri, bu ihtimalleri müsbet ve menfi ihtimalleri dikkate alarak, ki menfi ihtimaller daha çok, bunları da dik- çoğunluğu dikkate alarak bir karar verdim. Tekliflerini reddettim. Siz bu, buna rağmen ne diyorsunuz? Yine bu Hazretleri bir açık kapı bırakıyor demek ki. Onların fikirlerini soruyor. İşte bu bir meşveret oluyor. Talebelerle meşveret ediyor. Onların fikirlerini alıyor. Onlara havale ediyor. Teklifleri reddettim. Siz ne diyorsunuz? Sizin fikriniz nedir diye talebelerine sorarak mektubunun bu kısmını tamamlıyor ve devamlı şöyle diyor. Aziz kardeşlerim, beni merak etmeyiniz. Ben bu teklifi reddettim ama beni merak etmeyiniz. Ben her zahmete, zahmette bir eser rahmet, ben her zahmette bir eser rahmet ve bir lemay inayet gördüğümden sıkılmıyorum. Sizin gayret ve ciddiyetiniz ve yardımınız her sıkıntıyı izale eder, daimi sürur verir. Sizin gayret ve ciddiyetiniz ve yardımınız her sıkıntıyı izale eder, daimi sürur verir. Yani bana, bana gelen zahmetleri, sıkıntıları dert edinmeyiniz fazla. Ben onlarda ne görüyorum? Her zahmette bir rahmet, bir inayet görüyorum. Teselli buluyorum, sıkılmıyorum. Siz de diyor, sizin gayret ve ciddiyetiniz bana yetiyor. Bana sürur veriyor. Efendim, benim sıkıntılarımı sizin gayretleriniz, çalışmalarınız izale ediyor. Siz yeter ki çalışmanıza, hizmetinize devam edin. Burada <clears throat> Abdülmecit kardeşim hükmünde ve hanedana, hanedanda benim hanedanım olması cihetiyle en çalışkan ve fedakar Mustafa Acet, en çalışkan ve fedakar Mustafa Acet, hem küçücük bir Hüsrev, hem küçük bir Abdurrahman hükmünde Ceylan namında çok çalışkan bir çocuk Risale-i Nur'a tam hizmet ediyor. Yani bütün bu sıkıntılara, baskılara, taziklere rağmen üstadın hizmetine katılan, hizmetinde yardımcı olan efendim insanları Cenab-ı Hak eksik etmiyor. Bunlardan birisi de diyor, benim hanedanımdan sayılan Mustafa Acet ve diyor Abdurrahman hükmünde, yeğen Abdurrahman hükmünde küçük bir talebe Ceylan isminde, Ceylan Çalışkan burada diyor Risale-i Nur'a hizmet ediyorlar.
Mektup bu şekilde tamamlanıyor. Üstad Hazretleri bu durum karşısında nasıl davranacağını, kiminle istişare edeceğini e, bilen bir alim olarak talebelerine durumu izah ediyor. Burada dikkat çeken bir şey var. Ben diyor reddettim. Sizin fikrinizi alıyorum. Yani buradan anladığım kadarıyla reddetmiş fakat bir açık kapı bırakmış. Size de soruyorum. Sizin fikirlerinize göre de hareket edebilirim manası seziliyor. Arkası nasıl geldi? Onu diğer mektuplarda belki göreceğiz. Evet. Hakikaten zor bir mesele ama istişare etmek, sıkıntıyı paylaşmak e, az, sıkıntıyı azaltır. Dertleri paylaşmak dertleri azaltır. Sevinçleri paylaşmak sevinçleri çoğaltır. Konuşmak insanları ferahlandırıyor. Fikir alışverişi yapmak zaten bir emir. Hele böyle ciddi bir meselede, hayati bir meselede Üstad Hazretleri bu ayet-i kerimenin gereğince talebelerine meşveret etme ihtiyacını duyduğunu söylüyor. Dolayısıyla bizler de sıkıntılı durumlarımızda bizi ilgilendiren ailevi durumlarımızda olsa, şahsi hayatımızda da olsa bazı konuları hayretle, tahayyülde kaldığımız, tek başımıza karar veremediğimiz konularda yakınlarımızla ne yapmamız lazım? Meşveret etmemiz, fikirlerini almamız gayet yerinde olur. Buna ihtiyacımız var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diye atalarımız söylemişler. Bu meşvereti de tahattür ediyor. Efendim, akılların bir araya gelmesinin e, akıl, idrak ve anlayış ve hakikati görme, etraflıca düşünme bakımından ne kadar faydalı olduğunu da hatırlatıyor, ortaya koyuyor diye bir ilave yapabiliriz. Evet. Yeni bir mektup var. Dokuzuncu mektuba geldik. Bu mektubu da bir parça okusak bitmez. Bakalım. Şöyle seri bir şekilde okuyup geçeceğim. Aziz Sıddık kardeşlerim, size Melake'ye ait meyvelerin bir parçasını daha gönderdim. Mahkeme reisi kitaplarımı bana vereceğini söylemesi üzerine Denizli'ye iki vekaletname gönderdim. Bu mektuplar Denizli hapsinden sonra yazılmış mektuplar. Burada bana şiddetli bir tecrit ve tazyik verildiğine merak etmeyiniz. İnayet-i Rabbaniye devam ediyor. Elhamdülillah. Medar-ı ibrettir ki burada Risale-i Nur serbest okunup yazılırken hilaf-ı adet başta bu kış yaz gibi geçtiğini çok adamlardan işittim.
Risale-i Nur serbest okunup yazılırken adetin aksine şimdiye kadar görülen, yaşanan tecrübeye göre, adete göre kış şiddetli geçtiği halde bu sene kışın yaz gibi geçtiğini adamlardan işittim. Ne vakit bana ve Risale-i Nur'a hücum edildi, yazdırılmadı, tatil oldu, gayet şiddetli bir kış başladığı gibi Afyon'a şekva suretinde yazılan hasbihal ve zelzelelerin Risale-i Nur'un tahliye tatiliyle münasebetler gösterdiği cihetini inanmayanlara güya inandırmak için aynı taarruz zamanında başlayıp şimdiye kadar ara sıra hafifçe sarsar, yine Risale-i Nur'a ve talebelerine yapılan zulümler karşısında zelzelelerin de arttığı, arttığı tecrübelerle sabit olmuş. Yine diyor Afyon'a yazılan şekva dilekçesine rağmen gerekli diyor cevaplar gelmediği için ara sıra yine sarsıntılar devam ediyor. İkaz ediyor diye işittim. Hem ne vakit Risale-i Nur'a ilişilmişse, Risale-i Nur'a ilişilmişse, dokunulmuşsa, yani onun hizmeti engellenmiş, engellenmek istenmişse bir nevi umumi korku başlamış görüyoruz. Bir nevi umumi korku başlamış görüyoruz. Demek bu vatanın belalardan muhafazası için Risale-i Nur bir kati vesiledir. Belalardan muhafazası için Risale-i Nur bir kati, kesin bir vesiledir. Yani belaları önler. Madem öyledir, millet ve vatan sevenler Risale-i Nur'u serbest bıraksınlar ve okusunlar, okutsunlar. Vatanı ve milleti sevenler Risale-i Nur'u serbest bıraksınlar, okusunlar, okutsunlar. Yoksa musibetler gelir, zelzeleler artar, yani depremler artar. Kışsa mevsim soğuk geçer, yazsa kurak olur. Ha, hakeza. İaşe için tahsisatlarından yalnız bir masraf, yalnız masraf borçları vermek için bir tek defa sekiz günlük tayinatı kabul ettim. Daha istemem dedim. Biraz önceki mektuba istinaden iaşe için diyor tahsisatlarından bana ayırdıkları günlük iki buçuk banknottan yalnız masraf borçları vermek için bir tek defa sekiz günlük tayinatı kabul ettim. Daha istemem dedim. Yine talebelerine buradan bilgi veriyor. Demek ki sekiz günlük tayinatı borçlar için kabul etmiş. Daha da istemem diye bir beyanda bulunmuş. Böylece bu akşamki dersimizi bitirmiş oluyoruz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alamin. Fatiha salavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ebeden daima.